Merhabalar herkese. Bugün sizlerle dün yaşanan bir skandalı paylaşmak istiyorum. Romanya şampiyonasındayız ve beşinci tur oyunlarından bir tanesindeyiz. Beyaz taşlarda Paul Mihalache var. bin yedi yüz kuvvetinde, bin yedi yüz rating kuvvetinde bir oyuncu. Siyah taşlarda ise Alexandru Duleva var. Bakalım bu ikili arasındaki mücadelede neler yaşanmış ve ben sizlerle neden bu oyunu paylaşıyorum. Beyaz taşlardaki oyuncu E dört ile başlamış. Sicilya savunması F dört, McDonald atak geliyor. D beşin ardından E D beş ve at F altı ile piyon almak istenince fil B beş şah çekilmiş. At B D yedi hamlesinden sonra at C üç, A altı ile fil istenince fil çarpı D yedi, vezir çarpı D yedi, at F üç gelişilmiş, at çarpı D beş vurulunca at çarpı D beş, vezir çarpı D beş ve kısa rokunu atıyor beyazlar. Şimdi G altı siyah filini geliştirecek siyahlar. D üç hamlesinin ardından fil G yedi oynanmış. H üç ile G dört engellenince kısa rok, vezir E iki ile E yediye basılınca da burada E altı sürüşü gelmiş siyahlardan. Şah H bir, B beş vezir kanadından alan kazandı siyahlar. C üç hamlesiyle C birdeki filini geliştirecek. B iki baskısını, bakışını kesmiş oldu burada beyazlar. Ve şimdi fil B yedi ile birlikte siyahların sağlam bir batarya elde ettiğini söyleyebiliriz. Fil E üç gelişilince kale A D sekiz, kale F E bir, on altıncı hamle. Bu konumu aklınızda tutun. Kale F E sekizden sonra da D dört sürüşü gelmiş oyunda. C D dört, at D dört, E beş sürüşü, F E beş, kale E beşin ardından at F üç geri dönerek kaleye basılmış ve kale E E sekizden sonra vezir F iki oynuyor, oynanıyor ve siyahların vezir H beş hamlesinden sonra oyun noktalanıyor. Oyun sonuçlanıyor ve siyah galibiyetiyle sonuçlanıyor. Çünkü hakemler beyazdaki, beyaz taşlardaki Paul Mihalache'nin burada sürekli tuvalete gitmesinden e, rahatsız oluyor, işkilleniyor ve hakemlerden bir tanesi tuvaleti kontrol etmeye gidiyor. Tuvalet kabinlerinin bir tanesinde ise bir akıllı telefon bulunuyor. Akıllı telefonda şifre yok. Açıyor ve bu oyunun konumunu görüyor. Hatta tam olarak şuradaki on altıncı hamledeki konumu görüyor tahtada, o telefondaki tahtada hakem ve telefondaki bilgilere bakmaya başlıyor. Mail adresi var Paul Mihalache'ye ait ve e, onun onun olduğuna dair fotoğraflar var telefonun. Fakat oyuncuya gidildiğinde oyuncu telefonun kendisinin olduğunu kabul etmiyor. Fakat hile yaptığı apaçık ortada ve hakemler hile yaptığına kanaat getirerek oyunu siyahların galibiyetine yazıyor. Ardından da zaten e, oyuncu notasyonu imzalıyor. Siyahların galibiyetine e, neden olan notasyonu, sonuç olan notasyonu imzalıyor. Onu şöyle gösterebilirim belki. Beyaz taşlardaki oyuncu bin yedi yüz kuvvetinde demiştim. Turnuvası pek iyi gitmiyor. İlk üç turda mağlubiyet, dördüncü turdaki beraberliğin ardından artık beşinci turda kendisine göre çok zayıf bir rakibe karşı oynamasına rağmen böyle bir hileye başvuruyor ve kazanma hırsı diyelim onu hiç yapmaması gereken bir şeye sevk ediyor ve o anlarda aslında Romanya Satranç Federasyonu tarafından Twitter'da böyle duyuruldu. Bulunan telefon, iki tarafın notasyonları, işte Paul Mihalache'nin buradaki telefonundan konumu incelemesi, sürekli telefonda e, tuvalete giderek incelemesi ve en sonunda mağlup olması. Böyle bir skandal yaşandı dün. Ben de hemen sizlerle bu olayı, bu bilgiyi paylaşmak istedim. Tabi satrançta hile skandalları pek bitmiyor. Tuvalette hile skandalları da daha önce yaşanmış şeyler. Hatta bir dünya şampiyonluğu maçında, Kramnik Topalov maçında bile Topalov ve ekibinin e, tuvalette bazı kablolar gördüğünü iddia ettiği bile olmuştu. Yani en üstten en alt seviyeye kadar bu tuvalette hile yapma olayları satrançta devam ediyor. Ben tabii ki hilecimizin bir fotoğrafını daha sizlerle paylaşmak isterim. Hilecimiz bu Paul Mihalache. Ee, daha önce bin sekiz yüz reytinglere kadar çıkmış bir isim. Şu anda da bin altı yüz doksan sekiz elosu var. Fakat hile yapması sebebiyle şu anda FIDE Etik Komisyonu'na sevk edildi. Muhtemelen bir süreliğine bütün turnuvalardan men edilecek. Ne kadar olacak bilmiyorum ama daha önce yakından bir örneğini görmüştük bunun. Bir büyük usta Igor Rausis daha önce telefonda hile yapmıştı ve bu hile sonucunda hem altı ay, ay özür dilerim altı yıl men cezası almıştı turnuvalardan, hem de büyük usta unvanını FIDE geri almıştı. Hatta böyle bir fotoğrafta o zamanlar viral olmuştu. Gerçekten Paul Mihalache'nin böyle bir fotoğrafı yok ama bulunan telefonun onun olduğu belli. Açıkçası bin iki yüz reytingli bir oyuncuya karşı da e, hile yaparak böyle bir konumda kalmasını da çok anlamadım. Belki de bir telaş içerisindeydi ama yine de e, çok üzücü bir durum ve çok üzücü bir skandal. En azından kendisini satranç oyuncusu olarak değil ama hileci olarak bütün e, dünyaya adını duyurmuş oldu diyelim. Siz online de olsa, masa başında da olsa arkadaşlar hile yapmayın. Hile çok büyük bir hırsızlıktır. Rakibinizin de sizin de emeğinize hırsızlıktır. Bugün ben sizlerle bu videoyu paylaşmak istedim. Umuyorum diğer videolarda görüşürüz. Beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.